Kunti, bu gürültü de ne böyle?
Oğlunuz Bhim, o Duryodhan'ın açtığı çatlağı gücüyle doldurdu.
Sanki o becerilerini Tanrı'dan almış gibi. Pandu'nun oğlu Arjun'a hoş geldin deyin. Arjun!
Prens Arjun!
Çok,
Çok yaşa! Prens Arjun!
Çok yaşa!
Hoşça kal baba.
Madem gidecektin, neden şu ana kadar bekledin?
Ben sadece senden gönüllü izin vermeni istedim baba. Yoksa çoktan giderdim. Unutma ki ben Parşuram'ın öğrencisiyim. Yenilgiyi kabul etmeyeceğimi bilmen gerekirdi baba. Sen arabacının oğlu Karn'ı durdurdun. Ama usta Parşuram'ın öğrencisi Radheya asla kimseden izin almaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.